Bu aküyü F700 GS BMW motosikletten söktük. İhtiyacınız olursa bilgilendirme amaçlı video atıyorum. Kerem Akü YouTube kanalına biliyorsunuz. Akücüyüz, İstanbul genelinde yerinde montaj hizmeti veriyoruz. Randevuyla çalışıyoruz. Üzerinden çıkan akü bu. Bunun yerine 12 amper Varta AGM akü taktık. Kutup başlarını görüyorsunuz. Akünün yeri açıkçası sökerken takarken müsait olamadığım için çekemedim. Ancak dükkana gelince bilgilendirme amaçlı video çekmek istedim. F700 GS'nin aküsü benzin deposunun altında ve ters yıldız anahtarla söküm yapılması gerekiyor. Montaj yapılması gerekiyor. Üzerinden çıkan akü bu. Değerleri bu. 12.6 santim ölçüsü var. Bakın şu şekilde bir akü takılmış. Biz bunun yerine Varta akü taktık. Sipariş verdiğiniz zaman zaten İstanbul genelinde geliyoruz, takıyoruz. Biz randevuyla çalışıyoruz. İstanbul çok büyük biliyorsunuz. Dediğim gibi fiyatlarını görmek için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Ben kesinlikle herhangi bir markayla işbirliği, reklam anlaşmam yoktur. Sadece kendi internet sitem var, kendi işletmem var. Satış yapıyorum, bilgilendirici videolar atıyorum. Talep etmeniz halinde de siparişleri alıp adresinize teslim ediyorum veya dükkana geliyorsunuz. Dükkandan montaj işlemi yapıyoruz. Akücüyüz, bilginiz olsun. Zaten kanalımın adından da görüyorsunuz. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.